Bir baktık geri geliyoruz. Hepimiz bir hayal kırıklığına uğradık. Bu nedir? Nasıl oluyor bu? Yani ne amaçlarla gittik? Neler yapacaktık? Bu yoksul insanların, yoksul ulusun ödediği vergilerle bu terörü artık kökünü getirip huzur içerisinde yaşayacağız derken bir baktık her şey birdenbire değişti. Ben bir şeyden korkuyorum. Sevgili hemşehrilerim. Olmaya, olmaya yaşasın Türkiye'nin tam bağımsızlığı diye kurduğumuz Cumhuriyeti adım adım birileri, adım adım birileri böyle gıdım gıdım kopara kopara olmaya bizi artık böyle askerlerin işgal ettiği, emperyalistlerin işgal ettiği değil, uluslararası sermayenin işgal ettiği ve Türkiye'nin tam bağımsızlığına gölge düşürecek siyasetlerin kurbanı mı oluyoruz? Umarım yanılırım, umarım böyle olmaz. Bütün bu dileklerimle ilçemin